Ergene gelecekte ulaşmak isteyeceği kısa ve uzun vadeli hedefler belirlemesi için rehberlik yapılmalı. Yani bu tek bir konuşmayla ya da işte tek bir aktiviteyle olacak bir şey değil. Birçok aktiviteyle yapılmalı, birçok çalışmayla yapılmalı. Bunlarla alakalı da örnekleri ben sıralayacağım şimdi. Anne baba öğretmenler ergenlerle farklı bir şehre geziye gittiğinde. Diyelim ki işte biz Zonguldak Ereğli'deyiz. Buradan Ankara'ya bir geziye gideceğiz. Ankara'da bir akrabamızı ziyarete gideceğiz. Yani onu öyle bir ayarlayın ki çocuğun yaş seviyesine uygun. Diyelim ki çocuk liseyi bitirdi, üniversite sınavına girecek, üniversite tercihinde bulunacak. Hangi yaş grubunda olursa olsun. Yani bir ODTÜ'nün önünden geçin. Mümkünse izin verirlerse ve ayarlayabiliyorsanız ODTÜ'nün içine gidin, bir gezin şöyle bir. Yani zaten çok büyük bir alan. Buradaki öğrencileri görsün, öğrencilerin rahatlığını görsün. Çocuğu neyin motive edeceğini bilemeyiz. Burada bir şey görecek, o da orada olmak isteyecek belki. O uyarıcıların sayısını arttırmamız lazım. O bilgilerin sayısını arttırmamız lazım. Ya da diyelim ki bir arkadaşınızla tanıştırdınız. O arkadaşınız işte falanca üniversiteden mezun. O üniversiteden mezun olduğu için falanca yerde işe girmekte çok zorlanmamış gibi gibi gibi. Yani bunların sayısını arttırın. Bunların sayısını arttırdığınızda sizin sonrasında söyleyeceğiniz şeyler çok daha etkili olacaktır. Ya da bir fabrika ziyareti, fabrika gezisi. Bunlar çocuğun hedef belirlemesine yardımcı olacaktır. Ya da meslek çalışanlarıyla. Diyelim ki avukat olmak istiyor. Öyle spontane bir geliştirin ki olayı. Yani bir avukatla beraber yani bir arada oturuyor olun. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. O avukat mesleğini seven bir avukat olmalı. Ya da doktorla görüştüreceksiniz. O doktor mesleğini seven bir doktor olmalı. Bazen öyle bir oluyor ki mesela kaş yapalım derken göz çıkarıyoruz. Mesleğini seven insanlarla tanıştırmamız lazım. Biriyle tanışacak mesela üniversitesinden bahsedecek, ilk görev yaptığı yerden bahsedecek, maaşından bahsedecek, ilerlemesinden bahsedecek, yurt dışı imkanlarından bahsedecek. Çocuk bunlardan bir tanesini kapacak ve o hedef olarak kendisini alacak. Yine az önce kısaca değindik. Ergen bazen yetişkinlerin onaylamadığı meslekleri seçmeyi düşündüğünü söyleyebilir. Burada kesinlikle olmaz tarzında hemen yaklaşmıyoruz. Neden olabileceğiyle alakalı onu dinliyoruz.